Fırında kuzu tandır. Özellikle belirtiyoruz. Fırında yaptığımız için Yozgat yöremizin bir nebze olsun buradaki hemşehrilerimizin ve damak tadı takip eden misafirlerimize tattırmaya çalışıyoruz. Ateşi görmüyor. Haşlama falan değil. Bunu özellikle belirtelim. Bunu da tekrardan ekmeğimizin üzerine doğruyoruz. Bunu doğramaktaki amacımız da etimizin kendi suyu, yağı ekmeğe ayrı bir lezzet veriyor. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Tatmak gerek. Hemen bunu da şöyle bir süslüyoruz efendim. Asıl lezzeti tamamlayan da etimizin kendi salık suyu. Hiçbir katı yok. Farklı bir yağ falan yok efendim.